Merhaba arkadaşlar, Doğadan Lezzete YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır video paylaşamıyorum arkadaşlar. İstiridye mantarını bol bulmuşken size istiridye mantarının turşusunu paylaşayım dedim. Bakın bu şekilde doğadan topladığım nefis istiridye mantarlarım var. Bunları çok güzel bir şekilde yıkadım, temizledim. Şimdi suyumu kaynatacağım arkadaşlar. Tencerede bir miktar suyumu. Bunları istiridye mantarlarımı içine atıp bir müddet haşlayacağım. Evet, bu şekilde suyumu ocakta kaynattım arkadaşlar. İçerisine iki parça limon tuzu atıyorum. Renginin fazla kararmaması için mantarlarımın. Şimdi üzerine mantarlarımı ekleyeceğim. Evet, içerisine mantarlarımızı ekliyoruz. Mantarlarımı parçalamadım arkadaşlar. Sadece bu şekilde yaprak yaprak ayırdım. Soğanlı kavurması da nefis oluyor. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Bu şekilde yedi sekiz dakika kaynatacağım alt üst ederek. Mantarlarımızı haşladım. yedi sekiz dakika kadar o şekilde kaynadı. Daha sonra soğuk sudan geçirdim ve süzgecime aldım. Şimdi turşumuzu yapmaya başlayabiliriz. Şöyle kavanozuma şu şekilde kereviz yapraklarımdan atıyorum bir miktar. Mantarlarımı sıkıştırarak ilave ediyorum. Bir dilim limon koyuyorum. Şu şekilde. Üzerine bir çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Bir miktar kereviz yaprağı daha ekliyorum.
Mantarları sıkıştırarak ilave ediyorum. Tekrar tuzumdan ilave ediyorum. Limonumu ilave ediyorum. Tekrar biraz kereviz yaprağından, çünkü kereviz yaprağı çok yakışıyor. Tekrar üzerine bu sefer bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Toplamda bir yemek kaşığı tuz tuza tekabül ediyor. Şu şekilde pul biberimi ekliyorum. Üzerine bir çay bardağı sirkemi ilave ediyorum. Çekmesini bekliyoruz. Yine üzerine de birkaç dal kereviz koyalım. Şu şekilde. Bu şekilde çekmesini bekleyelim. Çektikten sonra üzerine tekrar sirkemizi ilave edelim. Sirkeyi isterseniz yarı yarıya su olarak da kullanabilirsiniz. Tamamen sizin arzunuza kalmış. Bir hafta sonra mantar turşumuz yemeğe hazır olacak. Evet arkadaşlar, sirkemizi yarım çay bardağı kadar aldı. Tamamen doldurduğumuz için. İsterseniz dediğim gibi yarı yarıya su da yapabilirsiniz sirkenizi. Çok fazla sirkeli sevmiyorsanız. Bu şekilde arkadaşlar kanlıca turşusu da yapabilirsiniz. İçine kapya biber, normal çarliston biber de doğrayabilirsiniz. Gerçekten çok nefis oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim.
Bu şekilde sarımsak da ekliyorum arkadaşlar. Az daha unutuyordum sarımsakları eklemeyi. Kavanozun dibine de ekleyebilirsiniz. Üst kısmına da şu şekilde. Şimdi kapağımızı kapatalım. Bir hafta sonra turşumuz yemeğe hazır olacak. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Evinizden sağlık, huzur, bereket hiç eksik olmasın inşallah. Hoşça kalın.